Öncelikle herkese afiyet olsun. İyi günler diliyorum. Sayın bayanlar, baylar, değerli MAREV dostları, sevgili hemşerilerim ve sevgili bursiyerlerimiz, genç talebeleri şöyle bir ayakta alkışlayabilir miyiz? Bir görelim onları. Sayın Başkan Beşir Bey ve değerli yönetim kurulu arkadaşları, bu güzel çalışmalarından dolayı ben de vakıf adına, şahsım ve vakıf adındaki yönetim arkadaşları adına çok çok teşekkür ediyorum. Bu gerçekten önemli bir çalışma. Bizim vakfımızın adı Mardinler Eğitim ve Dayanışma Vakfı'dır. Kısa adı MAREV diyoruz. Eğitim bizim ön planda tuttuğumuz etkinliklerimizin içindedir. Beşir Bey de bunu işaret ettiler. Gerçekten en çok ilgi alanımız ve en çok yaptığımız çalışmalar hepsi eğitim içindir. Tabii ki burada Bakırköy Şubesi ile yalnız değiliz. Ankara Şubemiz, İstanbul merkez olarak hep beraber aynı duygularla eğitime destek veriyoruz. Bugün için yapılan eğitim bursiyerlerimiz binlerle ifade edilecek düzeydedir. O bakımdan bizim arzumuz doğduğumuz topraklara daha faydalı, daha ileride iyi yetişecek gençlere sahip olmaktır. Şimdiden gençlerimize kutluyor ve gençlerimize de şunu öneriyorum. Siz bugün size bu destek veren arkadaşlarınıza, ailelere yakında size de bir görev düşecek. Siz de eğitiminizi tamamladıktan sonra, iş güç sahibi olduktan sonra siz de aynı şekilde başkalarına yardımcı olacaksınız inşallah. O bakımdan bunu lütfen bir yere not edin. Biz vakıf olarak hiçbir zaman karşılıklı bir şey istemedik, beklemedik. Bu şubelerimiz de, biz merkezde daima bunu dile getirmeye çalışıyoruz. Ama tek isteğimiz sizden, sizlerin daha başarılı olmanı, daha gelecekte sizin ailelerinize daha faydalı olmanızı, iyi bir vatandaş olmaktır. Bütün bütün isteğimiz budur sizlerden arkadaşlar. Sizi tekrar kutluyor ve hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Biz de başkanımıza teşekkür ediyoruz. Evet, bursiyer arkadaşlarımızı temsilen bursiyerlerimizden Berk Dilmen'i konuşma yapmak üzere.